Pablo Picasso. 1941 kışı, Paris. Şehir, 3. Reich'in işgali altındaydı. Picasso'nun sanatından rahatsız olan Gestapo, sık sık atölyesini basar, onu yıldırmaya çalışırdı. Yahudi dostlarını ve çocuklarını sakladığına dair söylentiler subaylar için bir bahane olurdu. Tehditler artar, atölyesi alt üst edilirdi. Bir gün iki subay atölyesine girdi. Picasso'nun en ünlü resminin kartlarını buldular. Bu etkileyici ve sarsıcı tablo, İspanyol İç Savaşı sırasında Alman bombardımanının küçük bir Bask kentinde yarattığı yıkımı anlatıyordu. Guernica. Subaylardan biri alaycı bir ifadeyle "Bunu siz mi yaptınız?" diye sordu. Picasso'nun gözleri subayın gözlerine kilitlendi. "Hayır," dedi Picasso. "Siz yaptınız." Guernica sadece bir tablo değil, medeniyetin kalbindeki korkunç bir çığlık, savaşın masumları nasıl ezdiğini, renk yerine acıyla çizilmiş her fırça darbesiyle haykırıyor.